Bugün de bir teknik direktör galibiyeti aldı Beşiktaş. O kadar çok dokunuşu var ki 2 günlük antrenmanla Alanya maçı için eleştiremem demiştim. Ama şimdi 15 gün beraber kamp yaptıktan sonra ve 4 tane oyuncu bugün Beşiktaş'ta yeni. Mustafa'nın söylediği gibi bana göre Salih de yeni. Bak hiç kimsenin cesaret edemeyeceği işler yapıyor. Birincisi en az 3 teknik direktör Salih'in yüzüne bakmadı Beşiktaş'ta. Bugün Salih başladı maça. Ve Demir Ege ile ikisi 6 numara oynayabilecek iki oyuncu. Salih Demir Ege'den daha hızlı düşünen bir oyuncu. Buna bakarak 60 dakika oynattı. Bana göre Salih iyi oynadı. İyi bir 6 numara performansı Orkun'la beraber. Niye yaptı biliyor musun? Başka hiç kimse Beşiktaş camiasına şu Cengiz Ünder transferini kabul ettiremezdi.
Doğru.
Cengiz Ünder transferini kabul ettirdi. Daha önce ismi geçtiğinde birçok insanın yüksek sesle tepki verdiği bir transfere Beşiktaş'a sessiz sedasız yaptırdı. Çok uzun zamandan beri hiçbir teknik direktörün kötü de oynasa dokunamadığı Rafa Silva'ya dokundu. Bugün de dokunmasa kimse bir şey diyemez. Çünkü Eyüp maçı daha taze, akıllarda, 90 artılarda gol attı, kazandırdı. Benzer bir senaryo da olabilirdi. Ama çok kötü oynarken Rafa Silva'yı çıkarmaya cesaret etti. Bak, üstüne oyunu aldığı iki oyuncu. Biri asist, biri gol. Cengiz Ünder kariyerindeki ilk kafa golü. Sergen Yalçın o kadar kimsenin cesaret edemeyeceği işleri yapıp üst üste bunun sonucunu alıyor ki bana göre çok geç kalmışlar Sergen Yalçın'ı geri getirmekle. Hiç başka maceralara gerek yokmuş hakikaten. Tabii ki kardeşinin vefatı çok zor dönemlerden geçti. Ama şimdi Beşiktaş taraftarını, çok uzun süreden beri sevinmeyi unutan Beşiktaş taraftarını bir Eyüp maçı istisnasını geçiyorum. Evine keyifli gönderdi. Verdiği bilet parasının hakkını iyi futbol izleyerek, heyecanlı futbol izleyerek gönderdi. Beşiktaş camiasına umut verdi. Şöyle bir sıkıntısı var Beşiktaş'ın. Üçüncü maçını oynuyor ligde ama resmi olarak bayağı maç oynadı. Sürekli yeni bir takım olduğundan bahsetmek zorunda kalıyoruz. Bugün de Salih'i de katıyorum yeni oyuncu olarak. 4 yeni oyuncusu sahada. 4 yeni oyuncusu. Yine yeni bir takım. Yine yeni bir forvet attı. Yine çok fazla birlikte çalışmamış oyuncu grubu. Ama neye geri dönmüş Beşiktaş'ta? Birincisi tempo geri dönmüş. Beşiktaş takımı çok istedi maçı. Bak ikinci yarının golü yediği dakikayı 71.
71.
55 ile 70 arası düştü oyundan. Başakşehir çok iyi pas yapınca düştü. Ama onun dışında Başakşehir'le kafa kafaya oynayıp daha fazla pozisyona giren taraftı. Birazcık Abraham kariyerinin Kariyerinin hakkını verse, bir parça kariyerinden esintiler sergilese Beşiktaş takımı gol bulur. Ama o kadar kötü oynuyor ki.
Çok sakar ya. Yani ayakta duramıyor, bozuyor.
Hem sakar hem arkadaşlarına oraya git buraya git diyor ama kendi bir türlü doğru yerlere gitmiyor ya maçın içerisinde. Her neyse biraz santraforu konusunda şanslı olursa, Abraham biraz o kariyerin hakkını verirse o zaman bu tip oyunların karşılığını daha fazla alacak Beşiktaş. Bu ligin en güçlü takımlarından bir tanesini yendi. Bu ligin sezonu en erken açan takımlarından bir tanesini yendi. O yüzden de çok değerli bir galibiyet. Beşiktaş'ın sezon sonu nerede olacağını hesap etmeye ihtiyacı yok Erkut. Hafta hafta gitmeye ihtiyacı var. Onu ancak ligin son 10 haftası geldiğinde iddialı bir pozisyonda olursa hesap etsin. Şimdi hafta hafta. Çünkü başka hiçbir şey yok Beşiktaş'ın. Hesap etmesini gerektirecek de bir şey yok. Rakipleri Avrupa oynadığı zaman sen daha diri kalacaksın. Beşiktaş stoperiyle beraber 30-40 metre geri koşuyor. Bence bu riskli ama büyük takım tarafından alınması gereken bir risk. Bu riskli oyun Beşiktaş'ın ihtiyacı olan şey. Abi Beşiktaş şampiyonluk kadar televizyon başına oturan ya da tribüne gelen taraftarını istediğini belli ederek mutlu etmek zorunda. Şu anda daha önemli skorlardan.
Bugün belli etti bence.
Bence de çok belli etti. Bugün istediğini belli etti. Ama bu takım bak şimdi seyret Konya maçında yeni transferler oynamayınca ne eziyet çekecek. Bir de orada hepimiz buradayız, göreceğiz onu da. Kısa bir takım Beşiktaş değil mi? Yani Rafa oynuyor, Çerni oynuyor,
Kimler var? Abraham, Jalo, Uduokhai.
Uduokhai, Jallo
Salih. Yani çok uzun bir takım değil.
çok
Jurasek çok kısa değil.
Bugün mesela Başakşehir çok daha uzun bir takım.
uzun bir takım değil, evet. Jurasek var.
Jurasek var. Çok
Hı.
4 tane.
o zaman duran top burada iki tane teknik direktör adayı var. Ben değilim ama rakipler uzun olduğu zaman biz kornerleri ya da duran topları yerden kullanır. Kestiğin topları daha boy hizası. Kaleciyle savunma arasına yerden. Böyle kesersin. Önemli olan Beşiktaş'ın önce gol yememesi. Gol atmak sonra. Önce gol yeme. Çünkü bu bir geleneğe dönüştü Beşiktaş takımında. İki tane sıkıntısı var gelenek anlamında Beşiktaş'ın. Bir, duran toplar, iki topu kaybettiği yerde çabuk tepki veremiyor. Bir 10 saniye, 15 saniye topu kazanabilmek için herkesin tepki vermesi bayağı uzun bir süre alıyor. Beşiktaş'ın savunma geçişlerinde de problem var. Kaç kez geri koştu? Yusuf Sarı biraz akıllı olsaydı ya da formda olsaydı daha ilk yarıdan golü bulabilirdi Başakşehir Beşiktaş'a. Hatırlarsanız çok hani final vuruşunu ya da final paslarını yapamadığı anlar oldu.
Evet.
Hani
2-3 oyuncu çizgide geçip Shomurodov'a tekrar aktarmış olsaydı çaprazdan, evet.
zaten onların en önemli pozisyonu o. Ama Başakşehir de tabii kendini şuradan sorgulasın. 70 kaçta buldu golü? 70,
71.
71.
71. 20 dakika kala golü buluyorsun. Üstüne bir geri dönüş oluyor. Ayrıca da Beşiktaş hiç geri koşturamadı o dakikalardan sonra doğru dürüst. Oyuncusu da çok amatörce atıldı ya. Ya böyle böyle kırmızı kart mı olur? Bazen çok şaşırıyorum. Yani evet nabız yüksekken beyne oksijen gitmediği zamanlarda hatalar yapılıyor ama topu toplayıcıdan al.
Ağır bir karar değil miydi?
Ben hakemle ilgili de şunu söyleyeyim. Tüm kararlarının altına imza atarım.
İki kırmızı kartı, Cengiz Ünder'in vuruşunda penaltı diye itiraz edilen pozisyondan bahsediyorum. Uzaktan yakından alakası yok.
Doğal konumunda.
Neredeyse kol vücuda yapışık. Hakem tüm kararları doğru. Bence hak etti. Hakem niyet de okumuş olabilir. Bu arada yüksek ve hani yüksek toplarda etkili bir oyuncu atıldı. Arkasından Cengiz Ünder golü attı kafayla.
Evet.
Birazcık kendini sorgulayacaksın yani.
Tam arka direk Larin golü oldu yani.
Evet.
Beşiktaş maç ikinci yarıya ilk yarıda bıraktığı yerden devam ederek baskısını arttırıp kontrollü ve disiplinli oynayan Başakşehir karşısında oyunun hakimiyetini eline geçirip rakibine karşı pozisyonlar üretmeye çalıştı. Burada şunu belirtmek lazım. Hem Tammy Abraham'sız hem Rafa Silva'sız bunu başarabildi. İki kişiyle eksik oynamasına rağmen Bilal Toure'nin kanatta biraz daha hareketli olması, Çerni keza oyunu kurmaya çalışmasında, Orkun'un orta sahada daha sonra Demir Ege Tıknası'nda dahil olmasıyla birlikte top pas bağlantılarında topu dağıtarak arkadaşlarına pozisyon üretmekte biraz daha istekliydi. Fakat buna rağmen hem kontrol hem disiplinli oynayan ve uzun toplarla pozisyon arayan Başakşehir karşısında geçen sezonki hastalığından golü yedi. Duran top organizasyonunda penaltı noktası üzerinde bomboş kalan rakip takımın santraforunu herhangi bir oyuncunun markaj altında olmaması tabi burada Sergen Hoca'nın üzerinde durması gereken bir konu. Başakşehir öne geçtikten sonra oyunu kontrol etmekte zorlandı ve Beşiktaş baskısını iyicene artırarak kendi saha ve seyircisi önünde taraftarın desteğini de arkasına alıp moralli bir şekilde diyeceğim aslında geri dönüş yaparak reaksiyon göstermesi Beşiktaş adına çok çok önemliydi. Beşiktaş bu maçı kazandı. Başakşehir ligin güçlü ekiplerinden birisi. Bunu belirtmek lazım. Hem sistem futbolu oynamaya çalışan fizik ve kondisyon açısından da diğer takımlara göre üst seviyede olan bir takıma karşı 1-0 geri döndükten sonra 3 puanla ayrılmak Beşiktaş için çok önemli bir reaksiyondu. Bundan sonraki maçlarda da Sergen Hoca'nın katkılarıyla daha farklı bir Beşiktaş izlemeye başlayabileceğimizin sinyallerini gösterdi.